Ha, şimdi bakın örnek. Şurada gördüğünüz gibi mesela Türkiye'de iç göçler bir yazıyor. Yani sayfa numarası bir. Türkiye'de iç göçler. Bu kısa başlık. Bu kısa başlık elli karakterden büyük uzun olmayacak. Boşluklar dahil elli karakterden uzun olmayacak. Bu yenilenen kısa başlık. Burada Türkiye'de iç göçler bir diye burada yazacak. Sağ üst köşede. Ve burada gördüğünüz bu şey bütün sayfalarda olacak. Bakın ikinci sayfaya gittim, burada var. Üçüncü sayfaya gittim, burada var. Dördüncü sayfaya gittim, burada var. Gördüğünüz gibi nerede? Bütün sayfalarda olacak. Tamam mı? Şimdi başa gelelim. İlk sayfada şurada yenilenen başlık iki nokta üst üste diye yazılı olacak. Bu yenilenen başlık diye. Sonra Türkiye'de iç göçler diye şuradaki gördüğünüz kısa başlık burada da tekrarlanıyor. Sonra araya bazı boşluk koydum. Şimdi benim normal bu uzun başlık var burada. Uzun başlık. Türkiye'de iç göçleri belirleyen faktörlerin modellenmesi. Bu uzun başlık. Sonra bu öğrencinin ismi. Buraya uyduruk bir isim koydum. Sonra öğrencinin bölümü. İşte bu üniversitenin logosu. Logoyu koysanız da olur, koymasanız da olur. Tamam mı? Logosu. Sonra üniversitenin ismi. Sonra burada dersin adı İ S L üç yüz altmış altı Bilimsel Araştırma ve Sunum Teknikleri Doktor Mustafa Ercilasun. Buraya da tarih yirmi yedi Nisan iki bin yirmi gibi. Yani kapak böyle olacak. Normal e, şey kapağı böyle olacak. Logo olmasa da olur. Şimdi ben dikkatimi çeken şey şu yenilenen başlığı şurayı koymuyorlar. Şunları yapmıyorlar. Hiç koymuyorlar. Ve bakın nasıl yapılmış. Hepsi aynı hizada. Kısa başlık ve sayfa numaralı arada bir boşluk var. Aynı hizada. Bir. Şimdi ondan sonra özet kısmı, özet diye yazıyorsunuz. Özet kısmı e, bu şekilde tek sayfa. Yeni sayfaya geçtiğinde özet başka bir sayfada değil. Anahtar sözcükler var. Ve şuraları böyle aynı hizada olmayacak. Nasıl olacak? Sola yaslı. Yani bu tarafı bak hep aynı hizada sol. Ama sağ taraflar girintili çıkıntılı. Evet, sağ tarafları hep girintili çıkıntılı. Buraları aynı hizada olacak. Ve bu aralıklar, satır aralıkları çift olacak. Bütün doküman için çift olacak.
Sonra ana metine geldik. Bu şimdi benim alt başlıkları burada var. Literatür taraması demiş. Sonra işte daha ilerlemişiz mesela. Şurada bir alt başlık. Mesela alt başlık bir daha var. Burada bir başlık daha var gördüğünüz gibi. Burada veriler yöntem, bak mesela bir alt başlık, alt başlığın bir daha ikinci alt başlık şu şekilde bakın. Gösterdiğim gibi ikinci alt başlık bu şekilde gidiyor. Böyle gidiyor. Sonra sonuç ve değerlendirme yaptık. Bitti. Kaynakçaya geldim. Kaynakçada çocuklar, kaynakçada e, A P A formatlı kaynakça şu gördüğünüz gibi oluyor. Şimdi bu kaynakça A P A formatlı da. Şimdi bakın kaynakçada dikkatinizi çekerim. Yazarın adı var, virgül, ilk, ilk isminin baş harfi var. Mesela Agasa R. Mesela Ercilos'un M, virgül M yazıyor. Bazı arkadaşlarınız bu ilk harfini yazmıyor. Soy ismi var, ilk harfi yok böyle. Bunlar olmaz. Bu tam mesela A P A'ya uygun bir şekilde yapılmış bir kaynakça. Şimdi yalnız bu benim hazır bu Word dokümanı ya. Şuraya ben bir tane yeni bir yer geleyim. Şuraya. Yeniden yapayım. Bu Word dokümanında başvurular kısmı var diye. Bu başvurular kısmına geldim. Kaynakça diyor ya. Kaynakça bak yeniden ekleme yapayım. Bu yeniden eklemeyi yaptığım zaman kaynakça ekle diye var burada. Şu kaynakçayı seçtim. Şimdi bak yeniden ekledi kaynakçayı bana. Şimdi yeniden bakın yukarıdaki kaynakçayla bunu karşılaştırırsanız arada bir fark var. Şuralarda bazı şeyler gözükmüyor. Şimdi program yükledi ya bunu, Word programı. Önce bunu düzeltmem lazım. Ekledikten sonra gelip şunu hepsini seçiyorum. Seçtikten sonra gelip şurada girişten bunun yazı tipini tıklayıp, yazı tipi değil de şuradan pardon e, iptal diyeyim. Şuradan fontu e, fontu seçersem, e, New Times Roman'i seçersem bakın şimdi düzeldi. Her şey düzeldi. O gözükmeyen şeyler gözükmeye başladı. Yalnız bu Word programı bunu yaptığı vakit bu kaynakçayı bir başka sorun daha var. Şöyle dışarı çıkalım şimdi şöyle. Şurada bir sorun daha var. Dur. Onu göstermeye çalışacağım. Şurada İngilizce and işareti var. Hani ampersand işareti var ya. O işareti program otomatik koyuyor. Onun için buraya böyle ekledikten sonra gelip şuraya ben V yazacağım. Küçük harf olacak tabii. Şöyle V yazdım. Nerede o ampersand görersem onu V yazacağım. Başka yerde var mı? Mesela şurada da görüyorum. Geray'ın önünde görüyorum. O Geray'ın önüne de gelip elimle V yazdım. Başka var mı düzeltilecek? Yok. V oldu. Düzelttim. Başka öyle İngilizce şu işareti istemiyorum ben yani.
Hangi işareti? Program otomatik koydu. Şuraya göstereyim daha büyük. Hangi işareti istemediğimi göstereyim. Bir daha yanlışlık olmasın diye. Şu işareti, şunu bir de büyük yapayım ki gözüksün iyice. Yani ben bu işareti istemiyorum. Bunun yerine bana ne yazacaksınız? V diye yazacaksınız. Eğer bu kaynakçayı oluşturduğunuzda o işaret varsa onu kaldırın. Program otomatik yapıyor İngilizceye göre uyarlı olduğundan dolayı. Tamam mı? Kaynakça bu şekilde olacak. Kaynakçada boş şeyler yok. Mesela şunlarda çift aralık vardı ya. Metinde çift aralık vardı. Kaynakçada çift aralık yok. Tamam mı? Bir kere onu söyleyeyim. Bu şekilde yapmış olmanız lazım. Tabii bu metin içi referansları verirken de mesela şimdi şu metin içi referanslarda e, bu Karpat bin dokuz yüz yetmiş altı bu yanlış. Bu Karpat yazarın baş harfi olacak K nokta e, yani Karpat virgül K nokta Kemal Karpat yani bu. Bu şekilde olacak A P A formatına göre. Şimdi burada bunu bu şu iç kısımları biraz A P A formatı olmadığı için burada yanlış olmuş. Bu başka bir formattaydı bu gösterdiğim doküman ama kaynakça A P A formatında. Ama metin içinde de bunlara dikkat edeceksiniz. Tamam mı? Metin içinde kaynakçayı da gösterirken parantezi kapattıktan sonra nokta var. Öncesinde yok. Tamam mı? Bu şekilde olacak. Bakın şurada Keleş, Yavuz, Geray yazılmış ama bunların baş harfleri de olacaktı. İsimlerinin baş harfleri de olacaktı. Şimdi kaynakçaya gidelim. Bakın Keleş'in bulalım orada. Aynı şu şekilde olacaktı. Keleş R, Yavuz F, Geray C gibi. Metin içinde de öyle olması lazımdı. Tamam mı? Onu söylemiş olayım. Evet. Buradan da birazcık şeyleri eklemiş oldum. Kısa başlıklar gördüğünüz gibi her sayfada kısa başlıklar var. Sayfa numarasıyla birlikte. O kısa başlık kaynakçada da var. Gördüğünüz gibi. Kaynakça sayfasında da var. Sonra e, şekil ve resimleri ayrı olarak yapıyorsunuz. Mesela Türkiye'de iç göçler diyor. dokuzuncu sayfa. Tablo bir diyor. Tablonun numarası var. Burada tablo birin ismi var. Değişkenler listesi diye. Sonra altında da kaynak varsa kaynağını belirteceksiniz. Veya mesela burada tablo iki demiş regresyon sonuçları. Altında notu var. Bunun gibi. Tamam mı? Evet, bu da bir tane örnek göstermiş oldum size. Bu örneği de kapatalım ama kaydetmeden kapatayım bunu. <clears throat> Yani A P A stilinden tekrar bir gösterim yapmış olduk bu şekilde.